Efendim merhabalar. Kutlu Belde Eyüp Sultan'dan hepinizi saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Ben Mehmet Dilbaz. Eyüpsultan Belediyemiz tarafından organize edilen Ramazan etkinlikleri kapsamında Covid-19 korona salgını sebebiyle bu sene sizleri Eba Eyyub el Ensari Halid bin Zeyd Efendimizin huzuruna davet edemiyoruz. Biz sosyal medya kanalları üzerinden biz sizin evlerinize konuk oluyoruz efendim. İnşallah önümüzdeki sene bu sohbetleri arkamızdaki olanca cıvıl cıvıl kalabalığın önünde yaparız ve insanlarla interaktif görüşmeler sağlarız. Efendim malumunuz Halid bin Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin hayatı hakkında ve dönemde yaşananlar hakkında size bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bu akşam en son Halid bin Zeyd'in vefatından sonra yaşanan sıkıntıdan bahsetmek istiyorum ve devamında bahsi geçen olayı. Efendim, Araplar Eba Eyyub el Ensari Halid bin Zeyd'i arkamızdaki kabrine defnettikten sonra kuşatma bir müddet daha devam ediyordu ve 4 yıl, aslında toplamda 5 yılı bulan süreçteki kuşatmadan bir sonuç elde edilemeyeceği anlaşıldıktan sonra Araplar kuşatmaya son verdiler ve donanma ile beraber ve kara ordusuyla beraber Suriye'deki ana üslerine geriye çekildiler. Bu çekilme sürecinde dönemin Arap komutanları için şöyle bir ciddi problem vardı. Burada Hazreti Peygamber'in mihmandar-ı nebevisi Halid bin Zeyd Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin naaşı defnedilmişti ve Bizanslıların bu süreçte buraya önemli bir kişinin defnedildiğini fark ettiklerini anlamışlardı. Şöyle ki doğal olarak sahabenin en büyüklerinden bir tanesi vefat ettiği için büyük bir kalabalıkla bir defin hadisesinin gerçekleştiği Bizanslılar tarafından izlendiği için dönemin Bizans İmparatoru 4. Konstantin kuşatmanın bitmesine yakın haber göndererek siz bizi çok zor durumda soktunuz, 5 yıldır bizi kuşatıyorsunuz. Siz gittikten sonra o kim olduğunu bilmediğimiz ama sizin için önemli olduğunu gördüğümüz şahsın kabrini açarak içindeki naaşı vahşi hayvanlar tarafından parçalanmasını sağlayacağız ve bu şekilde ona zarar vereceğiz demişti. Dönemin kumandanı Dönemin kumandanı, Arap ordusu kumandanı Yezid de bunun üzerine Bizans İmparatoru 4. Konstantin'e bir elçi göndererek burada bizim için İslam dünyasının en önemli büyüklerinden bir tanesi defnedildi ve kendisi eğer türbesine, makamına en ufak bir zarar verilirse o dönemde Arap İmparatorluğu artık tabir edebileceğimiz Arap Devleti'nin büyüklüğü Sasani İmparatorluğu'nun katılmasıyla beraber İran'dan Kuzey Afrika'nın Fas'a kadar olan bölümünde neredeyse Anadolu ortalarına kadar bütün Suriye, özellikle Kudüs, Filistin, Mısır gibi pek çok noktaya ulaşmıştı. Bu ulaşmadan dolayı bu bölgede binlerce, yüz binlerce Hristiyan nüfus ve neredeyse binlerce kilise vardı. Dönemin Arap komutanı Yezid de Bizans İmparatoruna şunu söylemişti. Eğer bizim için bu kutlu büyüye zarar, bizim için çok önemli olan bu kutlu büyüye zarar verirseniz biz bunun karşılığında Arap İmparatorluğundaki Arap Devleti, Arapların yönettiği alandaki bütün Hristiyan yapılarını yıkar ve bütün Hristiyanları da katlederiz. Bu ciddi ve arkası dolu bir tehditti ve Bizans İmparatoru 4. Konstantin de olayın vehametini fark etmişti. Kendisi Araplara bir elçi vererek güvenli bir şekilde çekilebileceklerini, asla ve kat'a burada bıraktıkları emanete zarar gelmeyeceğini söylemişti. Ve İmparator Konstantin ve devamındaki süreçteki imparatorlar buradaki mezara kendi elleriyle asla zarar vermediler efendim. Arapların kuşatmaları tamamlandıktan sonra Arap orduları geriye çekildi ve burada bazı sahabelerle beraber, tabiinden bazı insanlarla beraber toplamda 29 ya da 30 olduğu tahmin ediliyor. Sahabe Efendimiz vefat etti, şehit düştü ve buralara defnedildi. Tabii ki en büyüğü Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'ydi. Arapların çekilmesinden sonra Bizanslıların bu bölgeye bakışı ilk etapta sadece izlemekle oldu. Dönemden nakledilen bazı kaynaklarda kabrin üzerine nur indiği ve kabrin büyük bir enerji alanı olduğu ve burada gerçekten önemli bir zatın yattığı kanaat edildikten sonra, buna şahit olunduktan sonra dönemin sur dışında yaşayan Bizans köylerinden başlayan, özellikle arkamızda gördüğümüz Eyüp'ün civarında Arapların kuşatmasından önce de bir köyün varlığı biliniyor. Hemen devamındaki Eyüp Sultan'ın önündeki Haliç'i oluşturan, Haliç'e iki bağlantı veren Ali Beyköy ve Kağıthane derelerinin birleşiminde Eyüp'e bakan yerde Simistra antik bir altarı, bir antik kent bağlantısı, bir antik kent olduğu biliniyor. Burada bazı yerleşimlerin olduğu biliniyor. Özellikle bu sur dışı Bizans köyleri ve bunlarla beraber sur içinde yaşayan Bizanslılar burada yaşanan mübarek ve kutlu hadiselere şahit olduktan sonra devamında buradaki kabri ziyaret etmeye başladılar efendim. Özellikle 8. yüzyılın ortalarında, yani 720 yılında gerçekleşen ikinci kuşatmayla beraber Arapların ikinci kuşatmada da Konstantiniye şehrini fethedemelerinden sonra, fetih süreci gerçekleşmemesinden sonra Araplarla 8. yüzyılın sonlarında, 9. yüzyılın başlarında Araplarla Bizanslar arasında ticaret hareketleri başladı. Ve bu ticaret hareketleriyle beraber İstanbul'da, Konstantiniye'de bir Arap mahallesinin ufak ufak oluşmaya başladığı biliniyor. Yani Arap tüccarların buraya geldiği ve buradan mal alıp sattıkları, bu harekete devam ettikleri sürece burada kendilerine bir mahalle kurdukları, burada yaşamaya başladıkları biliniyor. Yani şunu söyleyebiliriz ki 9. yüzyılın, yani 800'lü yılların başlarından itibaren Konstantiniye'nin içinde bir Müslüman mahallesinin oluşmaya başladığı bilinen bir gerçek. Bu Müslüman mahallesini neden naklettim size? Buradaki yaşayan Müslümanlar burada İslam dünyasının en büyüklerinden birinin yaşadığını biliyorlardı ve onlar da Eba Eyyub el Ensari, Halid bin Zeyd Efendimiz'i makamını ziyaret etmeye başlamışlardı. Özellikle dönemin Bizanslılarının İstanbul'da malum su sıkıntısı yaşanan bir yer ve bir Hristiyan kültüründe de yağmur duasına çıkma eylemleri yapıldığı için bu dönemde Bizanslıların da bu kutlu kabrin başına gelerek burada papazları vasıtasıyla dualar ettikleri, yağmur duasına çıktıkları biliniyor. Bu kutlu makam aradan geçen yıllarda, yani 9. yüzyılın 10. yüzyıla geldiği dönemde Bizans'ın daha sık kuşatılmaya başlandığı ve daha çok savaşlarla uğraştığı ve gitgide küçüldüğü dönemde, efendim tarih günümüzdeki gibi kayıtlı bir şekilde o dönemde sözlü tarih ve görsel tarih olmadığı için unutulma ve bir mekanın aslında ne olduğunun anlamını kaybetmesine neden oluyor. 100 sene önce, o dönemin şartları için 100 yıl önce önemli bir yapı, 100 sene sonra o önemli yapının ya da önemli bir mekanın ya da makamın aslında ne için yapıldığı, neye yaradığı tamamen unutuluyor. Efendim 10. yüzyıla geldiğimizde, yani 900'lü yıllarından itibaren Enteresan bir gelişme şu şekilde gerçekleşiyor bu topraklarda. Artık dönemin kaynakları doğal olarak bitti ve nakledenler de bittiği için burada Müslümanlardan önemli bir Müslümanın burada defnedildiği unutuluyor. Ve devamında neler yaşanıyor? Efendim, bu akşam bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın akşam kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere efendim. Saygılarla.